İhracat üretim hedeflerini paylaşabilirseniz sevinirim.
Gelecek yılki üretimimiz 140 bin. Bu yılda yeni başladık. Yıl sonuna kadar yaklaşık 2,5 aylık bir süre içerisinde 35-40 bin adet bir C-HR üreteceğiz. Şimdi batarya üretim hattı otomobil üretim hattına pek benzemiyor. Yani batarya çok daha hassas, çok daha let's say, güvenli ve dikkatli yapılması gereken bir proses. Biz hattımızı planlarken öyle bir hat yaptık ki bir boyahane kadar toz hassasiyetine önem verdik. Tamamıyla tozdan izole edilmiş bir proses dizayn ettik. Ve hiçbir riske maruz kalmayacak şekilde üretim planlamasını, tasarlamasını yaptık. Biz ürettiğimiz bataryaların kalitesine güveniyoruz. Çünkü tasarlarken bu prosesi, bu hattı çok dikkat ettik. Hiçbir yatırımdan kaçınmadık. Yani böyle bir aracı bütün global ölçekte sadece Türkiye'de üretmesi ve buradan 150 ülkeye ihraç etmesi ve bu pazarlara yeni ilave pazarlar katması aslında bize olan güveni, dolaylı olarak Türkiye'ye olan güvenin bir göstergesi. Şimdi yerlilik oranı hacim bazında %90. Değer bazında da %50'nin üstünde. Yani her yeni tasarladığımız araçta yerlilik oranını %1, %2, %3 arttırıyoruz. Her yeni projeyle beraber Türkiye'ye yeni firmalar kazandırıyoruz, yeni parçaları Türkiye'de üretiyoruz. Dolayısıyla yerleşme konusunda Toyota, herkes ne kadar yerliyse biz de o kadar yerliyiz, fazlasıyla yerliyiz. Ayrıca da milliyiz. Çipten kaynaklanan herhangi bir tedarik sıkıntısı, herhangi bir komponentte, bir parçada şu anda yaşamıyoruz.
Ve yenilenmiş C-HR göreceksiniz lansmanında yapılınca bir öncekine göre müşteri taleplerine karşılık bulmuş bir dizayn olarak çıktı. Bu nedenle daha önceki satış performansının çok üstünde bir adet bekliyoruz. Tabii şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Yani bu C-HR deyip geçiyoruz ama burada bir plug-in var. Avrupa sınırları içerisinde üretilecek olan ilk Toyota plug-in hibrit aracın, özellikle de Cumhuriyetimizin 100. yılında her şeyin en güzelini hak eden güzel ülkemizde üretilecek olmanın da bir heyecanını, gururunu, mutluluğunu yaşıyoruz. Onu da belirtmeden geçmek istemedim. Toyota'nın pazar payı aslında geçtiğimiz dönemlerde, pandemi öncesi dönemlerde belli aylarda %8, 10, 12 bantlarına kadar çıkarmayı başarmıştık. Maalesef pandeminin ilk başlarında nispeten az etkilenen markalardan biriyken Son 1,5 yıllık süreçte en çok etkilenen marka olmayı da başardık ve dördüncülükten dokuzunculuğa kadar pazarda geriledik. Şimdi çip krizi ya da lojistikle ilgili sıkıntıların yavaş yavaş çözüldüğü şu ortamda Ekim ayında yeniden biraz araç da bulabildik. İyi bir çıkışla orijinal pozisyonumuza, hatta onun bir tık üstüne döndük ve pazarı üçüncü olarak kapattık geçtiğimiz ayda.
Davet ediyoruz sizleri. Basın toplantımız burada sona eriyor. Katılımınız için çok teşekkür ediyoruz efendim.